İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. İrfan Aşçıoğlu, Aşçıoğlu Yönetim Kurulu Başkan Vekili. İrfan Bey, iyi akşamlar diliyorum size. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Zeliha Hanım, merhaba.
Şimdi sosyal konut projesini bir süredir konuşuyoruz Cumhurbaşkanı açıkladıktan sonra. Ekranlarda da yansıttık. Şimdi burada TOKİ'den erken ödeme indirim kampanyasının ayrıntılarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın erken ödeme indirim kampanyasının ayrıntıları açıkladığını gördük. Ödemesi devam eden vatandaşlar %25 peşin ödeme indirimi alabilecek. Bugün başlayacak kampanya 19 Ekim'e kadar devam edecek. Öncelikle bir değerleme istiyorum sizden, değerlendirme. Sonuçta barınma krizi, sorunsalı hala hazırda devam ediyor. Çok yüksek fiyatlardan bahsediyoruz. Ama bu sosyal konut projeleri olmalı mı, devamı gelmeli mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz? 1 milyonu geçen bir başvuru sayısı 5 milyona yaklaştı.
Bu sürpriz,
Buyurun.
evet, bu aslında bizim için de bir sürpriz oldu bugün. Daha yeni açıklandı. Biz detaylarına bakıyoruz. Tabii ki de bu tarz indirimler çok önemli. Yani konut alacaklar için çok önemli. Sosyal konut projeleri de gerçekten çok önemli. Çünkü bu sosyal konut projeleri konuta hiç ulaşılamayan vatandaşlar için yapılıyor. Bundan dolayı biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü biz daha önceki programlarda da söylediğimiz gibi düşük konut yapamıyoruz. Yani düşük bütçeli, düşük maliyetli konut yapamadığımız için arsa payından dolayı burada aslında biraz devlete görev düşüyor. Bundan dolayı da sosyal konut projesini meydana getirdiler. Başvurular çok ciddi. Ben başvuruların daha çok olacağını düşünüyorum. Bu çok faydalı bir durum. Yani daha önce konuta ulaşamayanlar bu şekilde konuta ulaşabilecekler. Yalnız 20 senelik bir ödeme vadesi var. Burada şöyle bir durum var aslında Zeliha Hanım. Bu tabii konut projesi bizim serbest piyasaya girmediği için burada bir maliyetler düşer beklentisi var. Orada aslında biliyorsunuz 20 sene boyunca satış yasağı var, devir yasağı var. Ondan dolayı aslında bizim serbest piyasaya giriş yapmıyor. Dolayısıyla orada bir maliyetlerde bir beklenti var ama o maliyetlerdeki beklenti beklenildiği gibi olmayacak tabii ki de.
Evet, böyle bir düşünce vardı. Bu sosyal konut yapılan özellikle mesela büyük şehirlerdeki İstanbul örneğinde Silivri, Tuzla gibi bölgedeki satış rakamlarına etki eder diye siz o zaman beklemiyorsunuz bunu.
Yok, piyasaya girmiyor çünkü.
Evet.
Yani baktığınız zaman şu anda serbest piyasada alım yapan şu anda mesela sosyal konut alacak kişiler bizim yıllık 1,5 milyonluk satışın içinde olan kişiler değil. Dolayısıyla ve bu alacak kişilerden ziyade bu konutları devredilemediği için, dolayısıyla bunlar da piyasaya girmediği için burada maliyetlerin düşmesi veya stoğun piyasaya girmesi arz gibi bir şey söz konusu değil.
Şimdi inşaat maliyetlerine ben biraz bakmak istiyorum. %114, %120 bir yılda gelen zamlar işte ya da artan fiyatlar inşaat malzemelerinde.
Hı hı. Evet.
Son dönemde de hem cam hem çimento sektöründe de konuştuk. Orada da zaten belli bir oranda illaki enerji maliyetleri kaynaklı bir fiyat artışı oldu. Bir de tabii mevcut durumda enerjiye yapılan, elektriğe ve doğalgaza yapılan zamlar.
Evet.
Şimdi soru şu tabii, şimdi bir şekilde biz bu pandemiden sonra, pandemi döneminde ham maddeye ulaşmanın zor olduğu veya işte tedarik zincirlerinin bozulduğu dönemde inşaat malzemelerinin fiyat artışlarını normal karşılarken halihazırda pandeminin tamamen ya da çok az kalması ya da tamamen Türkiye için hissedilmemesi, dünyadaki duruma da bakıyoruz. Biraz düşebilir gibi bir beklenti vardı. Türkiye için bu geçerli mi? Ben onu merak etmekteyim. Yani bu inşaat malzemeleri maliyetlerini biz önümüzdeki süreçte ham madde kaynaklı bir düşüşe görebilecek miyiz?
Hı hı.
Ne öngörüyorsunuz?
Yani global anlamda biliyorsunuz çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Bir, pandemi. İki, tam pandemi bitti derken Rusya-Ukrayna savaşının patlak vermesi ve şu anda Avrupa'da biliyorsunuz çok ciddi bir durgunluk bekleniyor kışın. Enerji krizi bekleniyor. Şu anda onu yaşamaya da başladılar. Dolayısıyla biz burada üretimde Avrupa'da ve diğer yerlerde çok ciddi daralmalar bekliyoruz. Bu daralmalar niye getirecek? Tabii ki de malzemeye ulaşamayınca fiyat artışlarını getirecek ve globaldeki bu sıkıntı aslında Türkiye'de bize de yansıyacak. Bizde zaten maliyetlerden biraz örnek verelim. Yani elektrik, doğalgaz dediniz. Geçen seneyle bu sene arasında elektrikte ve doğalgazda %600 küsürlere varan artış oldu. Yani bu oran çok ciddi bir oran. Bu sanayi tesislerinden bahsediyorum. Sonuçta bunlar, bu üretim tesisleri en büyük maliyetlerinden biri elektrik, doğalgaz. Dolayısıyla bunları fiyatlarına yansıtmamaları düşünülemez. Dolayısıyla hem elektrik, doğalgaz hem ham maddeye ulaşımdaki sıkıntı bu şekilde fiyatları da yansıtıldığı zaman biz de bunları aldığımız zaman yansıtılmış şekilde alıyoruz maliyetleri. Dolayısıyla bizim maliyetlerimiz de şişiyor. Yani beton dediğiniz beton, hep söylüyorum bunu, geçen sene 300'lerdeyken şu an 1500 TL'lerde. Yani keza bunun gibi bir sürü örnek var. Yani alçıpan var %400 artmış. Taş yünü var %226 artmış. Paçalda çok ciddi bir artış var. Yani bunu biz maliyetleri düşürmeyi bizim kendi elimizde olan bir şey değil. Bir de bunun yanı sıra doların çok güçlenmesi ve bizim maliyetlerimizin, girdi maliyetlerimizin %75-80'inin dolar bazlı olması bizim maliyetlerimizi çok ciddi şekilde etkiliyor.
Peki şimdi biz konuşuyoruz çimentocularla, tabii ki sizler de yakından <laughs> takip ediyorsunuz.
Hı, evet.
İşte betonda, alçıpandı. Bir inşaatın maliyetinde en fazla bu işte demir çelikti, ne bileyim ben harç malzemesiydi, betonuydu, oydu, buydu. En fazla yüzde tutan hangisi? Çünkü çimento, beton, alçıpan vesaire bunlar diyorlar işte %4 ila %15 arası yani.
Doğru. Doğru.
Peki nedir bu inşaat maliyetlerini artıran ana kalemler? Çünkü bir demir çelik...
İşte bu bahsettiğim gibi aslında evet, yani demir çelik de aynı şekilde Zeliha Hanım. Yani demir de mesela 500 dolarlarda yıllardır. Bir ara 1000 dolarlara kadar çıktı. Şu an 750 dolar bandında. Burada tabii sadece betonu hedef göstermek değil amacımız. Burada başka maliyetleri de ben söylüyorum. Burada diğer maliyetlerde de çok ciddi artış var. Yani o maliyetlere de bizim yapacağımız bir şey yok. Bu arada betoncuların da yapacağı bir şey yok. Çünkü daha önce söylediğim gibi elektrik, doğalgaz zamlarını gördünüz. %600 küsürler. Ya bu zamlar oldukça ve dünyada da ham maddeye ulaşım olmadıkça ve daralma oldukça bu maliyet artışları devam edecek. Dolar kurunda da bir artış var. Yani çok ciddi artış oldu. Yılbaşından buraya baktığınız zaman bir ara biliyorsunuz Aralık sonunda 10'lara 11'lere inmişti. Şu an 18'lerde. Yani geçen sene Aralık ayında eyvah dediğimiz 18 kuru şu anda 9 ay sonra yine önümüze çıktı. Yani sonuçta şu anda kur 18.40'larda. Dolayısıyla hala dolar güçlü ama bu sadece Türkiye'de değil, dünyada dolar güçlü. İşte Fed faiz artışı yapıyor. Buna karşılık bizim hamlelerimiz var. Yeterli mi yetersiz mi o tartışılır tabii ama sonuç olarak dolar dünya çapında global anlamda güçlü.
Peki faizlere gelelim o zaman, madem FED dedik. Bugün Merkez Bankası toplantısında politika faizi %13'ten %12'ye indirildi. 100 baz puanlık bir indirime gidildi. Beklentilerde 50 ila 100 baz puan da, fakat diğer taraftan dünyada bir faiz artışı furyası tabii ki var. Daha önce %14'ten %13'e 100 baz puanlık indirim geldiğinde konut için alınacak kredilerde faizlerine yansıma görebildiniz mi? Bugün yapılan 100 baz puanlık indirimin konut faizlerinde bir nebzede olsa aşağı doğru bir çekilme beklenir mi?
Ya maalesef Zeliha Hanım, yani bizim burada 100 baz puan indirime gidildi. %12 oldu politika faizi. Ama daha önce sizin programda da söylemiştim hatırlarsanız %14 iken %40'lar, %50'ler veriyordu bankalar. Ve %13'lere indiği zaman da bu ve karşılık geldiği zaman da öyle bir kural geldi biliyorsunuz. Karşılık geldiği anda bankalar direkt kesti. Ve şu anda da aslında aynı sıkıntı devam edecek. Benim öngörüm. Şu an bankalar kredi vermek istemiyorlar.
Çünkü ya çok daha haksızlar diyemiyorum bir yandan da. Çünkü baktığınız zaman enflasyonun %80 olduğu yerde şu anda yani %12 politika baz faizi, %15 veya %17, %20 banka kredisi vermesi çok düşünülemez. Çok mantıklı gelmiyor. Bankalara da mantıklı gelmediği için bankalar da bu şekilde elini taşın altına sokmuyorlar işin açıkçası.
Pekala, şimdi şu da var mesela vade meselesi. Normalde bizde 10 yıl ya da 120 ay, yani eşittir 120 ay. Genelde konut alıcıları 7 ila 10 yıl arasında belki çok iyi ödeme yapabilen fiyatlar düşükken 5 yıl vadeli yapıyorlardı. Şimdi bu sosyal konut projesinde vade 240 ay. Çok rastlanan bir vade değil.
Evet.
Veren vardır bilemem. Şimdi dolayısıyla bu acaba önümüzdeki günler için söylüyorum. Konut faizleri dediğiniz gibi hani çok bir maalesef gerileme görmeyiz ama vadelerde acaba bir rahatlatma olur mu? Beklenir mi? Siz böyle bir şeyi talep ediyor musunuz? Yani tabii tamamen sosyal konutlardan hayır, 240 ay vade dendiği için acaba özel sektörde konut yapanlar için ve bizler için, vatandaşlar için bazı bankalar tamam ama 240 ay gibi 20 yıl gibi vadeleri nasıl diyeyim kullanımını hızlandırabilir mi?
Sosyal konut bahsediyorsunuz herhalde değil mi sadece?
Yaygınlaşabilir mi? Yani bir Amerika Birleşik Devletleri'nde mortgage piyasası var. Bizde çok tabii ki yok ama yani böyle bir vade uzaması olabilir mi konut fiyatların, konut alıcıları için?
Evet.
Faizle aldığında, krediyle aldığında beklenir mi? Bu rahatlatır mı?
Ben hiç zannetmiyorum Zeliha Hanım. Yani bunun olması da şu an çok mümkün gözükmüyor. Şu anda bankaların bırakın 240 ay vadeyi, şu an 24 ay vade bile veya faizi bile şu anda verecek iştahları yok. Kesinlikle şu anda vermek istemiyorlar. Ya şu andaki konjonktürden dolayı aslında yani faiz oranları çok düşük kalıyor onlara göre. Bundan dolayı da çok vermekte iştahlı değiller. Maalesef o konuda ben bir ilerleme olacağını düşünmüyorum. Yani emlak konutun belki bir kampanyası olabilir.
Peki.
Belki kamu bankaları nezdinde bir şeyler olabilir ama orada da belki sınırlı şekilde yapılabilir.
Pekala, o zaman şunu soracağım size. Şimdi sonuçta gıda, barınma, temel ihtiyaç bunlar yani hani yaşamak için.
Evet.
Şimdi mevcut durumda pandemiden sonra zaten gelir dağılımında bir bozukluk bekliyordu tüm dünyada. Bu bekleniyordu. Raporlar vardı bunun.
Doğru, doğru.
Şimdi bozuldu, alım gücümüz düştü. Türkiye için konuşuyorum. Dünya için tabii ayrı bir kenarda tutayım. Fakat bir taraftan da sanayinin de yaşaması gerekiyor. İnşaat konutun da yaşaması gerekiyor. Yan sanayileri çok yoğunluklu. Peki bu kadar yoğun bir fiyat artışları varken konutta ya da inşaat malzemelerinde sizler inşaat üreticileri Bina üreticileri nasıl bir teşvik ya da nasıl bir şöyle olursa daha rahatlatır bizi dersiniz? Yani bir çözüm açıkçası, yani kolay değil tabii ama siz işi içindesiniz diye sahadan soruyorum bunu.
Yani evet.
Saha ne istiyor?
Burada tabii şöyle aslında bizim girdi maliyetlerimizin çoğu dolar Zeliha Hanım. En büyük sıkıntımız o. Yani %75, %80 dolar bazında. Ve şu anda yaşadığımız kriz sadece bizim ülkemizin yaşadığı bir kriz değil. Dünyada bir sıkıntı yaşanıyor. Hem konut talebinde hem arz sorunu olan ülkeler var. Dolayısıyla bizim bu sıkıntımız kendi özelimizde olmadığı için ve inşaat maliyetlerine, ham maddeye ulaşımda ciddi sıkıntılar olacağı için ve bu arada ciddi bir şekilde biliyorsunuz Avrupa'da resesyon bekleniyor. Şimdi oradaki üretim de azalacak. Oradan getirdiğimiz malzemelerde de sıkıntı olacak. Sadece bu inşaat olarak düşünmemek lazım. Bu her şey bunun içinde. Gıda dediğiniz gibi, yani araç gereçler, hepsinde sıkıntı var. Hepsinin üretiminde sıkıntı var. Dolayısıyla bunların olduğu yerde çok maliyeti sabitlemek çok mümkün gözükmüyor. Hatta geçen gün FED Başkanı da bir açıklama yaptı. Burada uzun bir süre dedi, kendi için, Amerika için söylüyor. Uzun bir süre inşaat fiyatlarında bir düşüş beklemiyoruz diye bir açıklaması var. Geçen dinlediğimde onu söylemişti. Oradan o cümleyi kopardım. Ama yani düşünsenize, dolar bazında Amerika bu şekilde bir indirim beklemezken bizim ülkemizde bu indirim beklemek bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bir, enflasyon var. Çok ciddi şekilde enflasyon var. İki, dolar kuru çok sabit değil. Faizler her ne kadar düşük olsa da alamıyoruz. Önemli olan almak, erişebilmek. Ulaşamıyorsunuz. Doğalgaza, elektriğe çok ciddi zamlar var. Bakmayın, asgari ücretler çok ciddi şekilde etkiliyor. Çünkü bizim maliyetlerimizin çoğunluğunda çalıştırdığımız işçilerin asgari ücret hesabı var. Onlarda çok ciddi artış var. Onları da üreticiler, sanayiciler hesaba katıyor. Yani şu anda baktığınız zaman bunu indirebilecek, maliyeti indirebilecek hiçbir unsur yok. Hiçbir beklentimiz de yok. Yani burada sabit tutmak, keşke biz sabit tutalım. Bizim istediğimiz o. Biz sabit tutarsak fiyatları da sabit tutarız. Gerekirse üretimi fazlalaştırırız. Üretim fazlalaştıktan sonra zaten fiyatlar otomatikman düşer. Ama biz burada fiyatları düşürelim, hadi fiyatları düşürelim dediğiniz zaman öyle olmuyor. Buna uygun hamleler yapmak gerekiyor. Yani ne yapmak gerekiyor? Şu anda bizim demografik yapımızdan dolayı 800 bin konuta ihtiyacımız var. 750-800 bin konut. Şu an 400-450 üretiyoruz. Yaklaşık 5 seneden beri. Bunu fazlalaştırmamız lazım. Fazlalaştırmamız için ne yapmamız lazım? Üretmemiz lazım. Üretirken de bizim kredi desteğine ihtiyacımız var. Ama bu ihtiyacımız %40 faizlerle değil, %45 faizlerle değil. Yani bizim uygun oranlarda kredi faizlerine ihtiyacımız var ki üretelim, geliştirelim, satalım.
Yani arsa girdilerinde de bir düşüş olmuyor. Yani genel olarak kat karşılığı şeklinde anlaşılıyor arsa sahipleriyle. Yani şu anda düşüş olacak herhangi bir durum yok.
Pekala, şunu soracağım ben size diğer taraftan. Şimdi mesela geçtiğimiz 2 gün önce Kiptaş Genel Müdürü'nü biz ağırladık burada, Ali Bey'i, Ali Kurt Bey'i.
Hı hı. Evet.
Burada tabii işte Kiptaş gibi ya da TOKİ'nin maliyetleri, yani daha doğrusu 100 metrekare bir evin arsa hariç maliyeti 1 milyon civarı dedi. İşte arsayı vesaire katarsak ekstralarla 1.8 ile 3 milyon arası. Şimdi o zaman madem sadece, yani çünkü şunu soruyorlar, TOKİ nasıl bu kadar daha ucuza maliyet ediyor, ayrı bir konu.
Hı hı.
Arsa konusunda ne yapılabilir madem? Çünkü Türkiye'de bir talep var konuta, istiyor insanlar, daha almak da istiyorlar, evlenenler, boşananlar vesaire bir sürü. Fakat bir taraftan da arz sıkıntımız var. Dolayısıyla bir süre, geçici bir süre bilemiyorum.
Hı hı.
Arsa konusunda ne yapılabilir? Yani nasıl bir uygulamayla bu dar zamanları inşaat sektörü ve doğal olarak vatandaşlar daha rahat geçirebilir?
Şimdi Ali Bey tabii inşaat maliyetinden bahsetmiş direkt.
Maliyeti tabii. Arsa hariç.
Evet, o direkt maliyet. Biz, evet, arsa hariç biz de paçal bakıyoruz. Yani burada sadece inşaat maliyeti, genel merkez giderleri, paçal, bir sürü giderler, pazarlama giderleri hepsi dahil ve arsa payı dahil. Şu anda bizim metrekare maliyetimiz, satılabilir metrekare maliyetimiz 30.000 TL, 32.000 TL. Yani 100 metre konutta bizim maliyetimiz 3 milyon, 3 milyon 250 bin TL. Yani bunu bırakın düşürmeyi, şu anda biz yukarıda nerede bitireceğimizi biz projeye başlarken öngöremiyoruz. Çünkü biz girdilerimizde ham maddenin ne kadar dolar bazında artacağını ve doların ne kadar artacağını öngörmekte zorlanıyoruz. Zorlandığımız zaman da bunu bir kere fiyata her ay, artık eskiden belki 2 ayda bir, 3 ayda bir yaptığımız toplantıları artık bir haftada, 2 haftada bir yapıyoruz. Maliyeti takip edebilmek için. Bu maliyetleri sonuçta inşaatçı, yani gayrimenkul geliştiricisi bu işi kazanmak için yapıyor. Bir para kazanmak için yapıyor. Ama bunu yaparken de çok cüzi, muhteşem karlar yok. Ama onları da korumak anlamında, cüzi karları korumak anlamında burada tabii ki de maliyetlere geldiğimiz gibi absorbe edeceğimiz bir durum olmadığı için mecburen fiyatlara yansıtıyoruz. Dolayısıyla bundan dolayı da fiyatlar artıyor. Yani arsayla ilgili sorunuz da arsaları biz zaten bulmakta zorlanıyoruz. Şehir içlerinde, şehir çeperlerinde. Burada kentsel dönüşüm bir çözüm olabilir. Ama kentsel dönüşümde de maalesef ilerleyemiyoruz. Şehrin çeperlerinde arsalar ve arsa sahiplerinin talepleri çok fazla olduğundan dolayı kat karşılığı oranda o oran bazında çok anlaşılamıyor aslında. Çünkü Çünkü bizim girdilerimizden iki tane büyük girdimiz var. Bir arsa maliyeti, bir inşaat maliyeti. Dolayısıyla arsa maliyetini düşürmemiz lazım ki ya bizim şu anda %50'ye anlaştığımız yerlere aslında bizim %30 veriyor olmamız lazım. %35'lerle anlaşıyor olmamız lazım. Ama tabii burada arsa sahipleri çok ona yanaşmıyor maalesef.
Burada vergisel teşvikler gibi konular rahatlatır mı sizi?
Yani KDV konusunda tabii ki de rahatlatır. Yani KDV konusunda bir rahatlama olabilir. O maliyetlerdeki KDV'nin alınmaması olabilir. Veya bizim içeride KDV alacaklarımız oluyor. Onların ödenmesi konusunda biraz daha hızlı veya toplu ödeme destek adı altında yapılabilir.
Şu an nasıl?
Ne anlamda?
KDV alacaklarınızın alabilme hızı veya biraz da.
Yani aslında alıyoruz, yıllar bazında alıyoruz. Biraz sürüyor. Firmaya göre değişiyor. Ama yani bunu mesela bir ara hatırlarsanız KDV alacakları ile ilgili bir çalışma yapılmıştı. Çok ciddi bir KDV alacağı birikmişti sektörün. Onlarla ilgili bir ödeme planlaması vardı. Ama yaklaşık 3-4 sene önce ama olmadı. Peyderpey yine eski sistemde ödenmeye devam ediyor. Ama orada mesela biraz hızlı ödeme olursa aklıma ilk gelenleri söylüyorum. Orada belki bir inşaat sektöründe bir destek olabilir. KGF olabilir. Yeni KGF olabilir inşaat sektörünü canlandırmak için. Çünkü biz üreteceğiz ki konut fiyatları düşsün. Yani arzı arttıracağız ki konut fiyatları düşsün. Yoksa konut fiyatlarını bırakın düşürmeyi sabit tutamayız.
Şimdi peki üçüncü çeyrek bitiriyoruz.
Evet.
Nasıl geçirdiniz sektör?
Üçüncü çeyrek, evet, yani ilk 8 ay performansımız sektör anlamında bu zamana kadar en iyi performans. 2020 ve 2021'de biliyorsunuz 1,5 milyonla Cumhuriyet tarihi rekorunu kırmıştık. Geçen sene de aynı şekilde. Bu sene ilk 8 ayda baktığınız zaman geçen sene 800 binlerdeyken bu sene ilk 8 ayda 943 binlerde bitirmişiz. Yani yaklaşık %18'lik bir fark oluşmuş. Yani iyi anlamda. Yani bu baktığınız zaman çok ciddi bir oran. Yani benim her zaman söylediğim bir şey vardı. Hep söylüyorum yılbaşından beri. Ocak ayından beri söylüyorum. Biz bu sene Cumhuriyet tarihi rekorunu kıracağımıza inanıyorum. Çünkü insanlar enflasyona karşı kendini korumak için konuta, gayrimenkule yöneliyor. Bu ben yıl sonuna kadar da devam edeceğini düşünüyorum. Bir Ağustos ayında biraz tabii durgunluk oldu. Biraz tatilden dolayı. Bizim yaz aylarında her zaman bu durgunluk olur zaten. O konuya çok takılmamak lazım. Yabancı satışlarında da ilk 8 ayda geçen sene 30 bin rakamında bitirmişiz. Şu anda 44 bin rakamında. Yani yaklaşık %45'lik bir artış var yabancılarda. Bu da çok ciddi bir oran.
Şu anda vatandaşların 400 bin dolara çıkması biraz durduracaktır yabancı satışını. Ama ben yabancı satışını da bu sene rekorla kapatacağımızı düşünüyorum. Burada tabii Rusların çok ciddi bir talebi var. Özellikle biliyorsunuz bu kısmi seferberlik ilan edildikten sonra çok ciddi bir geliş oldu Türkiye'ye. Ve bu gelen kişiler de burada talep patlaması yaşattı. Burada bazı arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Telefonlarımız susmuyor diyor.
Bu birkaç gündür mü böyle?
Belki evet, aynen. Birkaç gündür böyle.
Yani bu Rusya'daki son durumdan dolayı çok telefon mu geliyor?
Şu anda evet, aynen. Şu anda bazıları hatta telefonlara yetişemiyoruz diyor bazı arkadaşlarımız. Yabancı, yani Rus talebinde çok ciddi bir artış var. Bu tabii rakamlara ne kadar yansır? Ona hep beraber bakarız. Yani şu an ilk üçte zaten Rusya, İran, Irak var. Ukrayna ilk beşte, beşinci sırada. O da talep var ama Ruslar kadar değil baktığınız zaman. Son aylarda bir Suudi Arabistan atağını görüyoruz. Orada mesela Temmuz'la Ağustos arasında %100 artış var Suudi Arabistan talebinde. O da enteresan bir detay.
%100 bir ayda.
Evet, bir ayda yani Suudi Arabistan bazında biliyorsunuz daha önce çok fazla hareket olmuyordu Suudi Arabistan'la. Ama son aylardaki o ilişkilerin düzelmesiyle beraber orada bir hareketlenme oldu. Şu an Temmuz ayını ikiye katladı diyebiliriz Ağustos ayında.
Şimdi sürem doldu ama bu Rus talebinde çok ciddi artış birkaç gündür değil mi? Ben onu net olarak...
Evet, doğru.
Tamam.
Birkaç gündür o özellikle kısmi seferberlik ilan edildikten sonra çok ciddi bir artış var Ruslarda.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun İrfan Bey. Yani biraz enlemesine boylamasına konuştuk ama İrfan Bey de çok konutta düşüş olacağını düşünmüyor. Piyasaya girmeyeceği için bu sosyal konut projeleri Ekim'de başlayacak diye biliyoruz. 2 sene sonra teslimler başlayacak. B tabii borç bitene kadar da satılamayacak. Dolayısıyla bir konut fiyatına yansıması ve